Bölgesel yatırım ve istihdama bağlı sigorta prim teşvikinin yasal dayanağı 5510 sayılı kanunun ek 2. maddesidir. Yatırımlarda devlet yardımları hakkında kararlar çerçevesinde düzenlenen teşvik belgeleri kapsamında gerçekleştirilecek yatırımlarla sigortalıları istihdam eden özel sektör işverenleri, söz konusu kararlarda belirtilen sürede prime esas kazanç alt sınırı üzerinden hesaplanan sigorta primlerinin işveren hisselerinin tamamına veya Cumhurbaşkanınca belirlenen illerde ise işveren hisseleriyle birlikte sigortalı hisselerinin tamamı tutarında teşvikten yararlanabilir. Bu teşvik uygulaması Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yatırım teşvik belgelerinde belirtilen süreler kadar uygulanmaktadır. İlgili teşvikten yararlanma şartları, teşvik belgesinin alınmış olması, teşvik belgesinin tamamlama vizesinin yapılmış olması, aylık prim ve hizmet belgesinin muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin yasal süresinde verilmesi, primlerin yasal süresinde ödenmesi, Türkiye genelinde kuruma borcunun bulunmaması, varsa yapılandırılmış, tecil ve taksitlendirilmiş olması ve düzenli ödenmesi, kayıt dışı sigortalı çalıştırılmaması, sahte sigortalı bildiriminde bulunulmaması, 6183 sayılı kanunun 22A maddesi uyarınca vadesi geçmiş vergi borcunun bulunmaması şeklinde sıralanabilir. Teşvikten yararlanılacak tutar ilk 5 bölge için asgari ücret alt sınırı üzerinden 4100 TL 51 kuruş, asgari ücret üst sınırı üzerinden 10.601 TL 33 kuruştur. 6. bölge için ise asgari ücret alt sınırı üzerinden 6900 TL 86 kuruş, asgari ücret üst sınırı üzerinden ise 13.401 TL 68 kuruştur.